Evet, şimdi acayip bir fikirden bahsedeceğim. Yani bir ders gibi hazırlamayacağım için bunu bazı yerlerde biraz fazla susabilirim. Şimdi şöyle yapayım önce, biraz zoom yapayım. Belki ekran küçüktür. Fikir şu, aslında LoRA adaptörleri gibi. Nerede bizim teacher modelimiz? Bu ekrandakiler çok önemli değil. Anlatacağım şeyleri çok fazla ilgilendirmiyor ama şu kısma bir bakacağız. Teacher model. Tamam, teacher modeli kullanabiliriz. Şöyle aşağı geleyim. Bu dosya üzerinden devam edeyim. Şöyle bir şey olacak bu. Tokenizer'ım var mı benim? Teacher modelin tokenizer'ı burada. Bir kontrol edeyim. Sanırım yok. Şöyle bir kontrol edelim hemen. LM head olması lazım. Şöyle bir görelim onu. Yok. Token embedding, pardon. Embed tokens. Embed tokens. Şöyle bir bakalım. Tamam, bu orijinal. O zaman ben buraya şimdi şeyi getireyim. Tokenizer'ı getireyim bir. Transformers Auto Tokenizer'dan Qwen'inkini değil. Meta böyle mi emin değilim ama neyse. Şimdi Google'dan en kötü bakarız. Şöyle olma ihtimali daha yüksek ama meta mapping new tokens to embeddings de olabilir mi? Ha, doğruymuş. Şunu alalım. Getireyim buraya. Tamamdır. Şöyle. Bu benim Llama tokenizer'ım. Buna çok gerek yok. Yani olsa da olur, olmasa da olur. O önemli değil. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Ben bu Llama Tokenizer'da iki tane, üç tane kelimeyi tokenize edeceğim. Bunlardan bir tanesi mesela şey olsun. Kitap. Şöyle bu kitap tek başına yok. Tek başına olan bir şey arıyorum. Tek bir token olmalı. Bu da değil ama bu zaten değil. Yani şurada 391 diğerinde var mıydı? Varsa muhtemelen bu special token. Aynen, bu special token. Muhtemelen end of sequence, bir bakarız şimdi buna. Şunu alayım. Llama tokenizer nokta decode deyip Şunları bir decode edelim. Beginning of text, kitap, bir de muhtemelen end of text kitmiş. Aa, ilginç. Şuna bakalım. Kit. İlginç oldu bu. Kit. İkisinin de sonu up olduğu için 391. token up tokeni. Dolayısıyla bu benim işimi görmeyecek. Köpek tokenine bir bakalım. Köpek tokeni hiç olmadı. Bal tokenine bakalım. Bal oldu. Okey. Ama bal muhtemelen İngilizce'de de yani veya diğer dillerden bir tanesinde de tek parça bir şey olarak bulunabilir. Benim aradığım şey sadece Türkçe'de olan bir kelime. Yani bu İngilizce'de olmayan ya da diğer bu Llama'nın eğitildiği veri setinde Türkçe dışında olmayan bir token arıyorum. Yani sadece Türkçe'de olan bir token arıyorum. O yüzden aslında köpek tokenini seçmeye çalıştım. Bakacağım başka böyle belki araba gibi falan başka tokenler varsa. Bal mesela küçük harflisi de büyük harflisi de şey değil. Şimdi bunun üzerinden örnek verelim. Çok önemli değil. Şimdi ben bu bal tokenini, küçük harfli bal tokenini aldım. Bunun tokeni bu. Bunu geçelim. Sadece bu. Bu şimdi bal tokeni. Dolayısıyla bunun embed şeyi de şu. Verirsek bunu yani direkt weight'ten şunu da bu şekilde de alabiliriz. Mümkün. Yani istediğimiz şekilde biz bu tensörü alabiliriz. Bu bize lazım olacak. Bu bizim şimdi bal tokenimizin embedding'i. Bal embedding eşittir. Bu bal tokeninin embedding'si şimdi. Pardon. Bal token'in embedding'i. Şimdi aynı şekilde honey tokeninin embedding'ini alıyorum. Honey tek başına yokmuş. Büyük harfliye geri dönüyorum. Büyük harfli de tek başına yok. Muhtemelen. Bir bakalım bu ne tokeniymiş. H. H tokeni. Oney tokeni. Küçük H bir de büyük H geliyor. Dolayısıyla bu da işimi görmeyecek. Bal tokeni olmuyor. Yani her iki dilde de mesela şey olur sen. Ama sen çok you mesela you ile karşılaştıracağım. Senin diğer dillerde kullanılma ihtimali aşırı yüksek. Yani bu sen tokeni diğer dillerde de muhtemelen acayip derecede yüksek bir token. Ama olmadığını varsayalım şimdi. Çok önemli değil. En azından burada çünkü you ile rahatlıkla karşılaştırabiliyorum. O yüzden sen kelimesinin Türkçe dışında yani bu sen tokeninin Türkçe dışında hiçbir yerde olmadığını varsayacağım şimdi. Bu benim için sen tokeni olsun. Sen tokeninin embedding'i.
Sen token'in embedding'i bu. Burası tamam. Bir de you token'inin embedding'ini bulalım. Dediğim gibi bunun deney ortamının biraz izole bir şekilde hazırlanması gerekiyor. Bunu nasıl hazırlanacağını da söyleyeceğim. Tekrar konunun başına bir hatırlatma yaparsam amacımız LoRA adaptörleri gibi bir dil adaptörü oluşturmak. Yani biz mesela İngilizce bir dil modeline bu adaptörü eklediğimizde Türkçe olacak. Türkçe adaptörünü hazırlayacağız. Bu adaptör nedir? Nasıl tasarlanacak? Nasıl ayarlanacak? Ondan bahsedeceğim. Bütün süreç aklımda. Şu an muhtemelen çok detaylı açıklayamayabilirim. Aklınızda kalan soru işaretlerini beraber tartışarak daha da netliğe kavuşturabiliriz. Şimdi you token'inin de embedding'ini alalım. Bu da bizim you embeddings olsun. You embeddings'in şeyi bu. Bu benim you embeddings'im. Yani sen ve you'nun aynı şey olduğunu varsayıyoruz. Sadece diğer dilde. Şimdi buradaki mantığımız şu. Buna şimdi mesela bu token için yani bütün şimdi bir tane model hazırlayacağız. Küçük bir model hazırlayacağız. Bu deneyi yapabilmek için 20 bin veya 30 bin vocab size'ı olan bir modelimiz olacak. Yaklaşık olarak muhtemelen hani şu anki kafamdaki parametre sayısı da 50-100 milyon arası. Düzgün cümle kurabilsin, yani dillerdeki paterni ortaya koyabilecek, temsil edebilecek bir dil şey olsun ve bunun için çok izole bir veri seti hazırlamamız gerekiyor. Bunun için her iki dilde de ortak olan şeyler hazırlayacağız. Yani şöyle mesela 100 tane kitap seçeceğiz. 100 tane kitabın İngilizce halini ve bu 100 kitabın profesyonel mütercimler tarafından hazırlanmış 100 tane tercümesi alacağız. Hem birbirlerine benzer sayıda tokenimiz elde olmuş olacak. Hem de çok benzer bağlamlarda bu tokenler kullanılmış olacak. Sonra bunlar için mesela iki ayrı model train etmek değil de belki tek bir model train etmek de olur. İki ayrı model ayrı ayrı da train edilebilir ama başlangıç parametreleri aynı olacak şekilde. Mesela 16.000 Türkçe, 16.000 İngilizce tokenler tamamen pure. Mümkün mertebe yani olabildikçe pure tokenler hazırlayacağız. 16.000 Türkçe aynı tokenlerin İngilizcesini veya 16.000 İngilizce aynı o 16.000 İngilizce tokenin Türkçesini hazırlayacağız. Bu özellikle birbirine benzer öğe sıralaması olan dillerde acayip işe yarar. Ama olmayan diller için bile bazı dil bilimsel stratejilerle bu sıralamayı düzeltebiliriz. Şimdilik İngilizce ve Türkçe üzerinde konuşuyoruz. Yani sıralamaları da yani öğe sıralamaları da aynı değil bunların. Bu dillerdeki bu 16.000 tokeni mesela ben bu 16.000 tokende nerede benim mesela embed şeyim? Şurada. Bunun mesela embed tokens kısmını tekrardan yazdırayım.
Şuraya şöyle görmek için. 128 bine 2048. Mesela bizimkinde şöyle bir şey olacak bu. 32 bine 2048 ya da 32 bine 1024, biraz daha Qwen gibi küçük bir şey de deneyebiliriz. Muhtemelen öyle bir şey deneriz. Biraz daha küçük bir şey hazırlayacağız. Ben oradaki şimdi onu biz neredeyse manuel hesaplayacağımız için artık tokenizer, yani pure tokenlerden oluşan tokenizer'ın nasıl hazırlanacağı ile ilgili bir know-how'umuz var. Nasıl yapacağımızı biliyoruz. 36 bin tane bu you ve sen gibi tokenlerden oluşan bir şey yapacağız. Ve bunu mesela 16 bin, 16 bin iki ayrı model gibi de düşünebiliriz. Çok önemli değil. Sonra bu 32 binden 16 bin Türkçeyi direkt çıkardığımızda ya da bu modeli küçülttüğümüzde veya büyüttüğümüzde hiç fark etmez. Biz bir de şimdi Türkçe adaptörü diye bir şey yapacağız. Türkçe you embedding'si mesela. Bu şimdi bana şu sayıyı verecek. Yani ben şöyle bir şey arıyorum. Bu aynı positional GPT-1'de kullanılan positional embedding matrisi gibi bir bilgi olacak. Buradaki fark şu, dediğim gibi bunu ben İngilizce embedding'e eklediğimde, yani 32 bine şöyle yapayım bunu. Kopyalayayım bunu. İngilizce embedding eşittir embedding 16.000 olsun. Direkt 16.000 uyduruyorum şu anda çünkü. 16.000'e 1024. 16.000'e 1024'lük bir tane 16.000 tokenden oluşan şeyim var. 16.000 tokenden oluşan bir tane embedding'im var benim. Bütün modeli buna göre dizayn edeceğiz. Bu 16.000 tokene karşılık aynı zamanda Türkçe adaptör veya Türkçe embedding adaptörüm olacak. Bu Türkçe embedding adaptörü de yine embedding adaptörüm de <clears throat> yine 16.000'e 1024 olacak. Tekrar ediyorum. Burası aynı GPT-1'deki positional embedding matrisi gibi bir matris. Yani ben bu Türkçe embedding adaptörünü modelin embedding matrisine eklediğim zaman model Türkçe'ye dönüşmüş olacak. Bunu her bir dil için ayrı ayrı yapabileceğiz. Bunu nasıl elde edeceğiz? Mesela her bir token için nasıl elde edeceğiz bunu? Mesela Türkçe you embedding'ini şu şekilde elde edeceğiz. Diyeceğiz ki sen embedding'i Ya tam anlatırken burada bir kopukluk oldu. Şimdi tekrar burayı anlatacağım. Son kısmı. Zaten ne demiştim en son sanırım. Yani biraz önce kaydettiğim videoya baktım. Türkçe You adaptörünü oluşturmaya çalışıyoruz. Türkçe You adaptörünü oluşturabilmek için ben sen embedding'ine, yani bu sen embedding'inden dediğim gibi bu şu an özel bir model. Yani her modelde direkt olarak bunu yapmak çok kolay olmayacak. Tabii biz onu da araştıracağız. Yani halihazırdaki modeller içinde bu dil adaptörünü nasıl oluşturabiliriz? Bu da yine bizim bu çalışmamız bunun mümkün olduğunu biraz gösterecek zaten. Ve bunu nasıl yapabileceğimize de bakacağız. Onunla ilgili de deneyler tasarlayacağız ama başlangıçta bu deneyi hızlıca hazırlayıp test etmek ve bununla ilgili bir duyuru geçmek kolay olacak. Böyle bir yayın yapmak kolay olacak. Bunu hemen yayınlayabiliriz. Hugging Face üzerinden açık kaynak olarak da direkt paylaşabiliriz zaten. Şimdi sen embedding'inden ben you embedding'sini çıkardığım zaman <clears throat> beni Türkçe you adaptörüne götürecek. Yani bu Türkçe you adaptörü dediğim sayıyı ben you embedding'ine eklediğim zaman beni İngilizce'deki you adaptörüne götürecek. Daha doğrusu Türkçedeki. You zaten İngilizce. Ona ben Türkçe adaptörü ekliyorum. Ben bu Türkçe adaptörü eklediğim anda bu şuna dönüşüyor. İngilizceye dönüşüyor. Şey pardon, Türkçe'ye dönüşüyor. Yani ben you embedding'ine Türkçe adaptör ekliyorum. Bu vektör Türkçe'ye dönüşüyor. Şimdi bunu bundan 16.000 tane hazırladığım zaman her bir İngilizce token için, yani her bir İngilizce token için ben bir adaptör hazırlarsam, daha sonra ben bu adaptörü olduğu gibi buna eklersem aynı pozisyon bilgisi eklemek gibi dil bilgisi eklemiş olacağım. Pozisyon bilgisi yerine dil bilgisi eklemiş olacağım ve ben modeli direkt hedef dile çevirebilmiş olacağım. Dediğim gibi bu özellikle gramer olarak öğe sıralaması farklı dillerde biraz daha farklı manipülasyonlar da gerektirecek ama başlangıç için bayağı sansasyonel bir sonuç ortaya koyacaktır. Böyle hızlıca bunu sizinle paylaşmak istedim. Muhtemelen çok az şey anlattım. Çok soru olabilir. Bununla ilgili bence bir ortak toplantı ayarlayıp bunu bir tartışabiliriz.